İtalya'da Perugia Başsavcılığı vatandaşlık başvurusu için dil yeterlilik testine giren Barcelona'nın Uruguaylı futbolcusu Luis Suarez'in sınavı hakkında sahtecilik soruşturması başlattı. Perugia Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada 17 Eylül'de dil yeterlilik sınavına giren Barcelonalı oyuncu Luis Alberto Suarez Diaz'a uygulanan testte usulsüzlük tespit edildiği ifade edildi. Mali Polis Savcılığın Şubat ayında dil sınavlarında usulsüzlük iddialarıyla başlattığı soruşturma kapsamında söz konusu sınavın yapıldığı Università Registrani'ye baskın düzenledi. Suarez'in dil sınavı öncesi kurumda çalışan yetkililerin telefon konuşmaları da teknik takibe takıldı. İtalyan basınına yansıyan görüşme kayıtlarına göre sınav yetkilileri Uruguaylı futbolcu hakkında fiilleri çekemiyor ama sınavı geçmeli. Yılda 10 milyon euro maaş kazanan birini B1 seviyesinde değil diye sınavda bırakamayız ifadelerini kullanıyor. Juventus'a transferi gündemde olan Uruguaylı santraforun Serie A'da Avrupa Birliği harici ülke vatandaşlarına uygulanan 3 yabancı sınırına tabi olmamak amacıyla İtalyan pasaportu olan eşi üzerinden vatandaşlık başvurusunda bulunduğu iddia ediliyor. İtalya eş durumundan vatandaşlık başvurusu yapanlardan B1 düzeyinde dil yeterlilik sertifikası isteniyor.